Sayın Başkanım, burası Yavuz Türk Mahallesi. 1027 ada 2 parsel, 64 bin metrekare parselimiz. Bu parselimizde %50 imza toplamak için kapı kapı geziyoruz. Parselimiz bölünsün, inşaatlar yapalım. Parselin %100'ü kaçak, %90'ı çürük. Ama insanlar bir türlü yanaşmıyorlar. Neden? Vatandaş 200 metrekare yapmış 5-10 tane daire. Soru şu. İlla imza getirip bu parsel nasıl bölünsün Sayın Başkanım? Vatandaş binasını güçlendiriyor. Şimdi soruyorum, çürük binalar nasıl binalarını yapacaklar? Biz 2019 yılında size tam yetkiyi verdik. Bu parselleri bölün Sayın Başkanım. Bu parselleri reisen bölün. Buna çözüm bulun.